Açılın oradan. Evet arkadaşlar, çayımızın serüvenleri devam ediyor. İşte arabamıza yükledik. Fabrikamıza geldik. Fabrikamızın sahibi Osman Yazıcı.
Ama bu reklama giriyor.
Reklama giriyor. Evet. Reklam bedelini alacaktır mutlaka.
Olsun. Reklamın bedelini alacağım. Reklam bedelini fabrikadan alacağım.
<laughs> İnşallah.
Evet, arabadan kantara koyuyoruz. Koyun arkadaşlar.
İlk çuvalımızı koyuyoruz. Koyduk. Ay maşallah.
Çalışsa daha iyi oldu ama fabrika çalışmıyor Mehmet abi.
O çalış, çalışırken çekeceğim çünkü bardağa girene kadar video çekiyorum.
Tamam ya, yarın çalış. Tamam o zaman yarın kaçırma onu.
YouTube, YouTube'a atıyorum onları. Evet, bir dakika durun arkadaşlar. Erdem,
Kanalıma aboneyim.
teşekkür ederim kardeşim. Kanala abone olmayı unutmayınız.
Bu sabah bu sabah abone oldum hem de.
Bildirimleri de açık tutun.
Evet, görüyorsunuz işte kantara koyuyoruz çaylarımızı. Oradan buraya seriyoruz ve serüven devam edecek. Ee, çay işlemine ve bardağımıza gelene kadar devam edeceğiz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Evet. Çayımız kalitedir.
iki yüz elli sekiz.